Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Dünyanın en iyi 5 ya da 6. bölüm oldu artık. En son mob farmımızı yapmıştık. Mob farmı çalışıyordu fakat biraz yavaş çalışıyordu. Ben de onun için yaratıcı moda girdim. Ve birkaç tane daha ekleme yaptım sağa sola. Örümcekler mesela doğup tıkıyordu ya. Biraz örümcek doğma oranını düşürdüm sağa sola. Halı ve yarım kullanarak yaptım bunu. Ne o kadar, başka bir şey yapmadım. Şimdi biraz kasalım. Bayağı of, ne güzel. Of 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 of. Çok güzel XP farm ya. Aa, patates ne alakalı lan? Pişmiş patates. Bu arada gördüğünüz gibi burada da barutumuz var. Boş. Burada da barut, çiğ et falan var. Bunları da çürük etleri falan. Hepsini halledeceğiz, hepsini. Çatıda delik yok değil mi? 30 level olduk ya. Biraz ben şöyle bir akayım şuradan. Ben şuradan şöyle bir gideyim. Şimdi set yapacağım. Önce hatta biz bir baltaya bir basalım büyümüzü. Şunlar niye büyümüyor bu arada? Harbiden hiçbir fikrim yok ya. Bunlar büyümüyor ya. Kemik tozu basacağım onlara ya. Şimdi ben şu baltama da bir büyü basayım. Sonra bir elmas setimi yapayım. Elmas sete de büyü basmaya başlarız artık. Bu hayvancıklara da yer falan yapacağız. Yapmadık. Şimdi şuradan lapisimi ver bakalım benim. En son verimlilik gelmişti. Doğru. Verimlilik 4. Güzel. Kırılmazlığı falan sonra çıkarırız. Başka bir baltayı falan basıp oradan alırız. Kılıcımda alevden çehreyle eklem bacakların kıyameti vardı. Eklem bacakların kıyametini istemiyorum. Alevden çehre iyi. Başka bir kılıç yapar basarım. Şuradan elmaslarımı alabilir miyim? Elmas setimizi dizelim abicim. Şu şekilde. Elmaslara sar beni gelişiminde yaptık. Şimdi buna XP'leri basmadan önce üzerimde hiç çubuk var mı? Yok. Biraz da köylülere satış da yaparız şimdi. Crafting table çok olmuş. Şuraya atalım crafting table'ları. Şunlar durabilir. Şu da dursun. Şimdi elmasları da şimdi bir atalım. Gidelim şu köylüye biz bir şeyler satalım. Ya hepsine satıyoruz ya. Baya baya çok alıyorlar.
Şimdi şunların hepsini bir satalım bakalım ne kadar alacaklar, ne kadara. Senin bir seviyeni bir yükseltelim bakalım bir. Sen de bir biraz yüksel artık değil mi? Adam ol oğlum, azıcık adam ol. Gel bakalım bir de sana biraz basalım seviye. Seni yükseltemeyeceğiz ama galiba ya. Hadi lan. Avucunda da lan. Bekle oğlum bekle, ben seni yükseltirim. Seni yükseltmez olur muyum ya? Dedenim ben senin ya. Ha, yükselttim seni. Tamam. Diğeri nerede? Kalfa. Bağırma oğlum. Bakalım yükselin bakayım siz bir. Bir tane vardı oğlum. İçlerin en iyisi. Şu muydu ya? Yay satan. Ha bak bu itme. Yayın güzel değil kanka. İyi. Aa, sana satmadık mı lan? Nasıl oğlum? Bunlar çoğalmış. Aa, bunlar biz yokken çoğalmış oğlum. Bunlar biz yokken işi halletmiş, bunlar çoğalmış. Çünkü okçu 3 taneydi. Gene 3 tane de hangilerini sattık oğlum? Kafam karıştı ya. Baksana bir stack zümrüt yapıyoruz abi tek seferde. Oğlum mob farmının şuna bakar mısın ya? Şu kürsücü eleman var. Su adaptasyonu var ya. Su adaptasyonu çok iyi. Su adaptasyonun ama galiba seviyeleri var ya. 1, 2 falan. Zombi ne alaka? Al işte. Şurayı bir kapatalım şimdi buraya köylüler düşer düşer. Salak bunlar biraz. Şimdi ilerleyen zamanlarda bir demir farmı da yapacağız. Bunda sıkıntı yok. Zaten baksana sürekli golem spawn olup duruyor. Sen buradasın. Sen kömür istiyorsun. Kömürü boş ver. Şimdi bu kazmamız çok güzel. Servet 2, verimlilik 4 falan. Servet 3'e de basabiliriz onu yakın zamanda. Benim köy halkı biraz kaybolmuş ya. Silinmiş mi? Ne olmuş oğlum köylüler? Büyük ihtimal ben mob farmına AFK iken zombiler gelmiş olabilir. Çünkü çoğu köylü yok. Mesela şunlar burada tamam. Orada 3 tane 4 5 tane köylü var. Normalde çok fazla köylü var. Çiftleşip duruyorlardı. Neyse bakalım. Şu mob farmına bir daha bir gidelim.
Bunlar da buraya düşmüş. Bunları buradan alırız. Şeker kamışları da harbi iyi duruyor ha. Şimdi bakalım bir. Allah Allah. Niye hiç şey yok ya? Hiç spamlamıyor. Arkadaşlar ben bir kaydı durdurayım. Ben şuna bir tekrar bakayım yaratıcı modda neden oluyor. Evet arkadaşlar, game mode'da baktım. Sıkıntı şu yani. Çok fazla bir yerde belki yaparken herhalde tuzak tuzak kadar toplanıyor ve düşüyor. Nasıl abi? Nasıl abi ya? Görüyor musunuz abi? Çıkan XP'ye bak. Bak kılıç mılıç da düşüyor da o kılıçlar niye şeye düşmedi? Bu niye? Şuna niye bu niye düşmedi? Şu huniyi sandığa bağlamamışız ya. Baksana içinde kalmış hepsi. Şu sandığa bağlayacağız. Bakayım şimdi at. Huninin üstüne atamıyorum ki. Birine gitmiş olması lazım şu an. Ha bak buraya gelmiş herhalde. Şunları da şöyle atıvereyim hepsini şimdi şuraya. Gördüğünüz gibi 36 level olduk. Zaten daha da doğar onlar. Tam ayarladım ayarını. Biraz ayarı hafif kaymış gibi. Yine 36 leveliz. Gidelim abicim güzelce. Şimdi sete büyü mü bassam yoksa köylülerle ticarete mi girsem tam emin değilim de. Bak kemikleri falan almaya gittik. Hiçbir şey almadan geri geliyoruz. Şimdi ben onları bir toplayayım. Bakalım bir. Kemikleri şu... Kemikleri bir eve götürelim bakalım ne olacak bir. Ben hepsi buralarda kaldı değil mi? Şuna bak abi, doluluğa baksana. Yani şurada kaldığımız yarım saat bile AFK bırakmadan şuradaki malzemelere bak. Şimdi şöyle evimize gidelim abicim. Şimdi bir tane sandık yapacağız. Sandık yapalım bir tane fazladan. Sandık yapalım. Hatta 2, 3, 4 tane yapalım. Aslında sandıkları yanlış koyuyor. Şöyle yan yan koysak daha çok sığacaktı. Neyse, sonra düzeltiriz sonra onu. Ama bak hayır.
Niye böyle oldu? Aslında blok koyup yapacağız ya. Ay. <laughs> Sorry. Şöyle yapacağız şimdi oldu. Diğerlerini de böyle yapacağım. Sıkıntı yok. Şöyle oradaki ganimetleri buraya atıyorum. Bunların hepsi oradan çıkan ganimetler. Şu oklara bakar mısınız? Yay düşmemiş nedense. Yaya bakacağız bakalım niye düşmemiş. Ona da bakarız. Baksana o çok güzel çürük et düşürüyor ya. Şunları ver bakayım sen bana bir. Şunları bir kemik tozu yapalım bir. Bakın şu ağaca bir basacağım bakalım olacak mı şu ağaçlar. Allah Allah. Hiç niye olmuyor bunlar ya? Arazi de boş. Toprağın mı farklı olması lazım acaba diyeceğim de ne alaka? Şuraya bir deneyelim. Baksana bak. Demek ki toprağın farklı olması gerekiyor. Ben bir onun bir biyomuna bir gideyim bakayım. Onun toprağında ne vardı bizim toprağımızda yok onun toprağında onun. Şuraya bir geldim. Ne alaka bak bunlar da normal toprakta oluyor. Normal toprak gayet de. 4 4 4 konuşamıyorum. Dörtlü mü ekeceğiz acaba? Verimlilik de neymiş la öyle? Ne biçim topluyor Allah. Gelmişken hafif biraz bir odun toplayalım da kendimize gelelim ya. Kendine geldi. Monkey. Yalnız baltanın canı çok çok hızlı gidiyor. Daha fazla toplamayacağım. Kırılmazlık çıkarmam lazım baltanın tekini. Yoksa böyle valla çok hızlı kırılacak. Verimlilik var ya bir de çok çok hızlı gidiyor. Eve dönelim. Şimdi şunları bir hasılata atalım ya. Şöyle şunu atalım. Şunu atabiliriz hatta. Şunu buraya koyalım. Bunu buraya atalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Şimdi şu setlere büyü basacağım. Şurada neyimiz var lan? Verimlilik 3 var. Verimlilik 3 de çerez ya. Şimdi lapisimi ver bakalım. Şu göğüslüğe bir ne çıkacak? Kırılmazlık 3. Çok güzel abi. Dikenler 2, koruma 3, kırılmazlık 3. Yani idare eder. Çok iyi değil ama ateş koruması koruma. Aa, ateş koruması sıkıntı ya. Kırılmazlık 3 verdi buna. Buna da su adaptasyonu verdi.
Şuna bir basalım. Kırılmaz güç mü sadece? Dolandırıldık. Oy. Koruma. Korumayla kırılmaz. Çok güzel. Sadece bu kaldı. Buna da yapacağız bakalım bir şeyler. Buna da koruma çıktı. Tamam. Baya baya güzel oldu yalnız. Dikenler güzel ama bunun koruması kötü. Buna bir başka bir köylüden koruma alıp yükseltiriz onu. Şu mob farmına bir varayım bakalım ne olmuş. İlla AFK mı bırakacağız? Onu anlamadım ki ben ya. Baksana hiç düşmemiş gene ya. AFK bırakmamız lazım galiba. Yakınındayken büyük ihtimalle şey yapıyor. Onun çatıya çıksam. Çatıya çıksam. Bak çatıya çıkınca şey yapmaya başladı. Spam, bakın. Haritadan görebiliyor musunuz? Ne kadar fazla var. Biraz ben burada bir AFK bırakayım ya. Şöyle. Aslında gelmişken buraya da bir mob farmı yapayım. Buna bakar mısın? Ne kadar çok spam ediyor. Ama nedense aşağıdayken spam etmiyor. Ona da bakacağız. Baksana ne biçim fazla spam ediyor. Şuna bak, şuna bak kaç tane var. Burada birbirine şöyle az bir şey var. İlere bak. Gel gel. Gel gel. Gel gel şimdi. Lan patlama sakın. Vallahi sakat edecek ha. Var ya bir ganimet olsa ay tadından yenmez ha. Ganimet falan da çıkarmaya çalışacağım. Şunlar benim üstüme gelsin. Aslında var ya şöyle bir şey olsa daha da iyi olabilir aslında. Şimdi ben buradayken bunlar beni tam renderlamıyor büyük ihtimalle. Ben okyanusun üstüne yaptım ya. O yüzden renderlamadığı için doğurmuyor. Aslında biz bu platformu biraz daha yukarı alsak, yukarı yapsak. Bak, güzel olmaz mı aslında? Yukarıdan kessek. Hunileri yukarı taşısak. Sürekli orada spawn edip duracak zaten. Bak bu fikir iyiymiş aslında. Ben onu bir yaratıcı modda bir deneyeyim mi ya? Çünkü şimdi Survivor'da boş boşuna videodan vakit kaybetmeyelim. Bunlar niye kendileri ölüyor ya? Ben hemen onu bir deneyip geleyim. De olursa halledeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sistem yaptım. Videoda böyle farmı inceleyip burada bir şeyler videolarda da mob olmaya şöyle bir sistem. Platform şurada görüyorsunuz. Moblar beni buradan yakalayamıyor arkadaşlar. Ben okyanusta yaptığım için çok Görüyorsunuz. Beni görmüyor, görmüyor. Böyle biraz daha yukarı çıktığımızda aynı görmüyor. Görmüyor. Hala farm. Şimdi şöyle anlatayım, daha iyi anlatmak açısından. Freecam kullanmadığım için bu arada buna geçtim. Hiçbir eşya vesaire almadım, gördüğünüz gibi envanterim aynı. Biz burada kullanıyorduk biliyorsunuz ki ve bunlar beni buradan görüp spawn olmuyordu. Aşağıya düşmüyorlardı. Düşüyorlardı, direkt düşüyorlardı. Yani burada ben böyle bekleyip mesela ben şimdi burada öldüreyim. Ben burada bekliyorum. Böyle bunlar geri spawnlıyorum, aşağı düşmüyordu. Nedeni bunlar buradan beni algılayamıyordu. Yani renderlamıyordu da diyebiliriz aslında. Biz de buna çözüm olarak bu platform biraz da aynısını kopyala yapıştır, aynısını buraya yaptık. Buradan direkt algılıyor bunlar beni. Burada direkt hiç AFK kalmama gerek yok. Algılıyor direkt. Direkt buradan beni çıkıyorum. Burada da olduğu için hepsini düşürüyorum. Şimdi Survivor'a geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi hayatta kalmaya geçiyorum. Çok fazla almamaya özen gösterdim. Creeper'lar görüntüler gördüğünüz. Çok çok güzel bir sistem oldu. Yani gerçekten farm olarak ayarlanan şeyde çok çok iyi bir var ya. Aslında şöyle yakınlarına tutursam hem hasar veriyorum hem creeper'ları da. Ya burada da mesela aşağıya tek vuruşta hepsini öldürebiliyorduk. Bir vuruşta hepsini kesebiliyorduk. Ama tek vuruş. Burada kesemiyoruz çünkü direktman üstten düştü. Hasar almadan düşüyor. Buraya da çıkabilmek için bu ışınlanma yapamıyoruz buraya. Üstteki yere ışınlıyor buraya ışınlanmak istediğimiz zaman. Buraya hani bloklar var ya, buraya hani özel bir merdiven koyacağım. Ben şey yapmayacağım yani. Yukarı çıkma merdiveni yapmayacağım. Direktman air merdiveni yapmaya çalışacağım. Hatta onu da şöyle yapalım. Oo, geliyor bak abi. Skeleton.
Bunlara bakar mısın? Vurdu vallahi. Bak hepsi çalışıyor. Diğeri gitti galiba. Diğeri gitti galiba. Creeper'lar kalitesi göre kocaman oluyor. Mesela ben istesem buraya şey yapmak istesem işte barut farmı, kemik farmı falan. Şu bloklar var ya, şunları kaldırırsınız, onun yerine tahta taşı koyarsınız. XP değil, bu şey kasıyorsunuz. XP için yapıyorsunuz burayı. Ya ne satıyor ya. Tamam, bu kadar yeter. Son bir kere daha vuracağım. 1, 2, 3. Artık bitti. Sürekli aşağıya düştükleri için. Şimdi hemen abi ben şurayı bir kontrol edeyim. Geçelim. Yapacağımız çok basit zaten abi. Gerçekten çok basit. Kaç blok var? 22 çıkmıştır. Şöyle yapacağız. Şöyle merdiven şeklinde yapmak istiyorum. Hatta ben bunu aşağı atlayayım ya. Şuradan yapalım direkt. Şöyle yandan ben bir şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapacağız abicim. Şöyle çıkacağız. Böyle yapacağız, böyle çıkacağız. Böyle yapacağız, böyle çıkacağız. Sonra böyle. Böyle böyle. Kim ölmüyor. Böyle, böyle, böyle. Tamam. İlk önce bloklarını koyalım. Aa, tam denk gelmiyor ha. Biraz kısa kalıyor ya. Neyse ya, ben bir bambu toplayıp geliyorum en iyisi ya. Aslında şunu çevirtirerek de götürttürebiliriz. Ama biraz daha arkadan başlasak nasıl olur? Yani demek istediğim şey şu. Şuradan değil de yani tam denk getirecek şekilde en arkadan başlayabildiğimiz kadar arkadan başlasak. İşte atıyorum mesela şuradan başlasak. Şuradan yetişir bence. Direkt şöyle koyarız. Şuraya önüne de şöyle blok koyarız düşmemek için. Şöyle yapacağız. Dur böyle değil. Böyle. Bir tane buraya yukarı. Bir tane buraya yukarı. Bir tane buraya yukarı. Bir tane buraya yukarı. Buraya yukarı. Bunu böyle yapacağız işte. Sonra merdivenlerini döşeyeceğiz. Çok daha pratik, tık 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 diğerine göre. İşte fazla koymuş. Buraya yukarı. Aa hayır, fazla koymadık lan. Mesela burada bir boşluk da olabilir. Birazcık. Yukarı. Böyle. Yukarı.
Ve düşmesine bile gerek yok. Tabii çok tehlikeli gibi. Gelip giderken illaki düşeriz de. Onu da minimuma indirmek için benim bir çözüm taktiğim ileride yaparız hatta. O da şu. Şimdi de söyleyeyim hatta, sonra yaparız. Kenarlarına çit çekeceğiz. Hem yol gözükmesin hem yol olacak. Son şöyle şu iki tıklayın. Kapatalım. Şurası şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya için like atıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.